Şimdi sizinle bir şey paylaşacağım ama bunun gizli olması gerektiği için çocuk odasına geldim. Biri beni <laughs> Beril ya. Gel yanıma. Yatak odasına geldim. Sessiz söyleyeceğim. Ee, bir tane köpek var. Bebek. Ee, Dilara arkadaşım burada. Arkadaşımın kendi köpeğinin neyi oluyor? Kardeşi mi oluyor? Aynen kardeşi. Ee, onun köpeği on aylık. Annesi tekrar bebeği olmuş. İşte ee, onu almaya gideceğiz. Köpek istiyorduk. Yani evde uzun bir zamandır köpek sahiplenmiyor. Hatta bir tane iki tane veteriner arkadaşımız var. Sürekli onlarla da konuşuyorduk. Yetişkin vardı. iki tane aile arıyorlardı. E, olmadı kısmet bir şekilde. Hani ya bizim zamanımız uymadı ya onların e, başkalarına verdiler falan. Şimdi bir tane var. Bebek istiyordum bir de dumanla alışabilsin diye. E, ve erkek olması gerekiyordu. Çünkü Duman da erkek. E, Duman kız bir kediyle yapamaz. Veterinerimiz onun kişiliğini bildiği için o da aynısını söyledi. Velhasıl birazdan gideceğiz. Ben hazırım. Eşimi bekliyorum. Elif abla da aşağıda. E, köpeğin işte sahibi olan kişi. Anne köpeği yani. E, bizim yanımıza getirecek. Dilara'ların yanına. Onların burada dövmecisi var. Biz de oraya gideceğiz. Ay çok tatlı olmak. Görseniz çok şeker. Bu gece nasıl geçecek çok merak ediyorum. İşte şimdi çıkacağız ama çocukların haberi yok. Berileceği sürpriz olacak Diloike'de. Çünkü Beril çok istiyordu. YouTube'a video çekiyordum. <laughs> Şimdi köpüşlerimiz gelmiş. Onlara bakmaya gidiyoruz. Hangisini içimiz ısınırsa o bizim olacak.
Hadi bakalım.
Çok küçük bebişimiz bu. Ama daha adı yok. At Burcu. Pofudum. <laughs> Tamam kapat bebeğim. Çok tatlı korkuyor. Evet. Pofuduğumuzu veterinere getirdik. Şimdi aşıları falan yapılacak. Tabii ki Gülhan'a getiriyoruz. Hadi gel bakalım. Meraklı. Onu böyle örtüye sardım. Şey olmasın, üşümesin diye. Ya çok tatlı. <laughs> İlk muayene.
Kaç gün oldu alalı?
Bugün az önce <laughs> az önce geldi bize.
Ha, daha yeni aldınız. Daha yeni aldınız.
Geldi.
Yerim seni ben, çok tatlı.
Tamam.
Önce bunu çek. Selam.
Ee, ne oldu?
Saçına dokunma. Bak işimiz artık. Gerileci. Bak burada kim var?
Köpek çok tatlı.
Ya adı ne olsun? Gelsenize. Gel yaklaş.
Ne yapalım biz?
Adına bak.
<laughs> Ne yapmaya götürüyorsun? Çok tatlı. Ama niye titriyor?
Saçına dokunmuyoruz. Orada paraziti var.
Niye?
Aşı oldu.
E dokundum ki ben çok dokundum.
Bir şey olmaz.
Anne.
Dur Belece.
Niye, niye bizim evde?
Sonra bizim oldu artık. <laughs> Evet o bizim bebeğimiz artık.
Bizim mi oldu?
Nasıl?
Daha büyük olsaydı bu çok küçük la.
Güzel bebek ama büyüyecek.
Daha bebek.
Büyüyecek aşkım, büyüyecek.
Çok tatlı değil mi? Çok güzel değil mi? Adı ne olsun? Ay Billacı çok korktu.
Bilmiyorum da titriyor mu? Bizim derken cidden bizim mi?
Gerçekten bizim.
Ay bu arada sen
Sabahtandır bununla uğraşıyoruz. Defterlere götürdük, aşısını yaptırdık.
Dalga mı geçiyorsun? Bakayım.
Çok güzel.
Oha çok tatlı.
<laughs> Çok korkuyor şu anda, alışacak.
Ama niye titriyor anne bu böyle?
Tamam anne, tamam.
Ama gözleri niye simsiyah?
Hiç.
Çok tatlı.
Hoş geldin evine. Ben dedim ismi Badem olsun. Ne diyorsun?
Hayır, badem
Hayır, ne alaka?
Ne olmalı sizce?
olmasın.
Ne olmalı? Bir kere öpsene.
Sonra karar veririz.
Çok tatlı bak. <laughs> Bebeğim. Çok güzel.
Bizim evde mi bakacağız?
Evet artık bizim.
Ama sen köpek bakmak istemiyordun.
Ama artık bunu istiyorum. Çok güzel. İsmi ne olsun Ahsen sence?
Ya dur daha karar.
İsim önerisi verin. Hayır, öneri verin.
Yani kahverengi karamel olabilir.
Aa, hiç aklıma gelmedi.
O da benim ilk aklıma gelmiş.
Kurabiye.
Benim aklıma badem geldi ya da cookies.
Ya badem ya.
Anne badem ne alaka?
Ya internete yazdım,
Cookie.
Ay hayır, kedisi.
tarçın rengi köpeklere verilen isimler badem dedi. Cookie de çok güzel.
Ya.
Cookie değil ama cookie.
Karamel bence ya. Karamel çok bence.
Tam işte olmasın.
Karamel bence.
Bence de karamel iyi gibi ama kara- daha şimdi karamel iyi.
Aa, çok güzelsin sen.
O kadar şey değil.
Güzel. Nasıl susamış?
Susamış.
Orada zaten Mithat dedi susadı diye.
Tobias'ına bak.
Kuzum.
Köpeğin adını Tobias koyalım.
İç bakalım suyunu aşkım. Evet.
İlk suyunu içti.
Şeyini kafesini de buraya koyduk. Şimdi tuvalet eğitimini öğrenmesi için biraz burada <laughs> kalması gerekiyor.
Yani kafes eğitimi alacak birazcık.
Aynen, sık sık kucağımıza alacağız. Seveceğiz ama çişini yapması için öğrenecek.
Tuvalet eğitimi, şey, bir de dumanla alışma süreci için.
Duman nerede? <laughs> Duman var ya şu an nasıl bak.
Dumanla
Aşkım. Kim gelmiş? Abi gelmiş. Abi kardeş birlikteler. <laughs> Aa, bak duman yaklaşıyor.
Bence yiyecek.
Duman şey gibi yani bir cisim görüyorum. <laughs> Duman. Ay vallahi geldi. Şimdi buraya böyle yatak serdim. Bebeğimin yanında uyuyacağım. Terliğim de burada onunla aynı renk. Çok tatlı. Geliyor böyle çitin kenarında yatıyor. Duman hiç şey yapmadı. Hmm, tepki falan göstermedi. Gelip kokluyor, ondan sonra gidiyor. Saat şu an gece üç. Ee, Hatice ablanın kızı Ahsen de bizde. Onlar Tin'in odasında yatıyorlar hep beraber. Onlara yatak açtım. Vallahi ben de başında bekliyorum. Şimdi ilk aşısı ne oldu? Ee, doğal olarak böyle biraz kustu. Ateşi çıkabilirmiş. O yüzden yanındayım. Şimdi bizim ilk gecemiz biraz olaylı <laughs> geçti dermişim. Saat gece üçe kadar e, uyu, uyumadı.
Tamam.
Sonra üçten sonra saat altıya kadar uyudu.
Ben alabilir miyim?
Sonra ben onun yanına geldim ama öyle uyudu. Bana bak, bana gül suratlı, bana bak. Evet, saat şu an iki buçuk. Bu saate kadar bebişle ilgilendik. Hala bir ismi yok. İşte ben ilk badem olsun istemiştim. Sonra bir badem soğuk geldi. Gofret mi olsun, latte mi olsun, karamel mi olsun derken bir günü bitirmek üzereyiz. Hala isimsiz benim prensim. Neyse, e, bebişimiz elli günlük.
Hatta elli beş günlükmüş. elli günlük demişler de sonra elli beş günlük olduğunu söylediler. Ee, erkek, dumanlı erkek olacağı için erkek düşündük. Ve şunu söyleyeyim, hiç uyumadım. Sabah saat altıda e, uyandı. üçten altıya kadar aşının etkisiyle uyudu. Saat altıda uyandı, çok açtı. Hemen bir kap mama koydum. Bir kap mamayı bir dakika içinde bitirdi. Suyunu içti. Ondan sonra benim resmen elimin içinde böyle kafasını koyarak yattı. E, tuvaletini şu anda hiç ortaya yapmadı. Hep böyle çitin içinde pete yaptı. Pete yaptıktan sonra ödül olsun diye onu alıyoruz. Yani tuvalet eğitimini veriyorum şu anda. Köpek e, yetiştiren ya da köpek yani sahiplenmeyi düşünen varsa köpek eğitmek kedi eğitmekten daha zor gibi ama aslında daha kolay. Çünkü köpekler hiçbir zaman, kediler hiçbir zaman eğitilemiyor. Mesela ben Duman'a hiçbir şekilde tezgaha çıkmamasını öğretmek için neredeyse yedi sekiz ayımı verdim ve belki on binlerce defa hayır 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 diyerek öğrettim. Ama buna hadi yat kelimesini öğrettim yani. Şu an hadi yat dedim ama böyle kafası yatıp bize bakıyor, çok tatlı. Ee, şu an çocuklar, Ahsen de bizde biliyorsunuz, Hatice ablanın kızı, deli gibi sevmek istiyorlar böyle sürekli. O da çok sevilmek istiyor. Asla Duman gibi değil. Şimdi kedi olduğu için bize sürekli bunu atmayın falan diye isim geliyor. Veteriner diyor ki tam tersi sevilmek ister ve sevildikçe mutlu olur. Oraya daha çabuk uyum sağlar. Bu titremesi, korkması falan geçti. Sanki kırk yıldır bizim evde yaşıyor. O kadar her yere hakim bırakıyoruz. Evin her yanına yürüyor. Ama Dumoş'um onun olduğu odaya gelmiyor benim güzel oğlum. Çok tatlı. Bir de hafiften bize birka-, birkaç defa tıslamış olabilir. Hiç yapmadığı şeyler. Ee, ve onu böyle geliyor, kokluyor. Sonra onu böyle izliyor. Ama böyle fosforlu bakıyor gözleri. Yani hayırdır sen kimsin der gibi. Öyle yani. Ama süreci yani sanki hep bizimleymiş gibi. Hiç böyle, e, zorlanmadım. Zorlanacağımı da hissetmiyorum şu anda. Ve şeyim, hazırım yani. Çünkü aylardır kendimi buna hazırladım ve sürekli köpeklerle ilgili videolar izledim. Çevremde hep köpeği olan arkadaşlarım var. İşte Seniye'nin var, Gofret'i. <laughs> Gofret koyusun var bu arada, adı, adını çok tatlı. Sonra Dilara çok yakın arkadaşım. Onun da bebişi var, Tarçın on aylık. Ee, ondan sonra Mine'nin var, Archie'si ve köpek çok güzel bir şey. Ya inanılmaz güzel bir şey. Yani çocuklarınıza dost, size dost, mükemmel bir şey. Ve bu sorumluluğa hazırım. Bu sorumluluğu almak için psikolojik olarak o süreci geçirip aldım. Hani hevesle alınacak, yani aldım diyorum. Hevesle sahiplenecek bir şey değil. Ağız alışkanlığı. Hevesle bir köpeğe sahip olamazsınız. Çünkü vazgeçersiniz. Ondan ben kendime şunu söyledim. Onu asla bırakamazsın Zehra. E, vazgeçemezsin. Onun da duyguları var. Bağ kuracaksınız. Hazırsan al, hazır değilsen hiç topa girme.
Evet, ikinci günden bildiriyorum. İkinci gün sabah kucağımda uyuyan bir bebek. Suratını göremiyorsunuz. Ama burada benim kuşum. Bakın.
Değil mi anne? Uyuyor benim paşam. İsmimiz de Cookie oldu değil mi kuzum? Çünkü kendisi çikolatalı bir kurabiye benziyor. <laughs> Kurabiyem benim. Çok güzel. Çok güzelsin sen. Bazen ona bakınca ağlayasım geliyor. Çok tatlı değil mi? Bakın. Minicik elleri var. Patilerine bakın. Şık şık.
Ya bakar mısınız? Bu da Berilece'yi hepsi tanıyor. <laughs> Berilece ya, seni tanıyorlar.
Biraz ıslanmış böyle.
Sahil boyundaki bütün köpüşler Beril'i tanıyor. Berilece hepsini seviyor zaten. Bir de onlara bakması yok mu? Ben zaten şu kızın hayvan sevgisine hayranım ya. Düşünün artık evde bir köpüşümüz var bizim. Aşkım nasılsın? Nasılsın? Ben Beril yokken yaklaşamıyorum. Beril varken <laughs> çok böyle rahatım. Hele senin o patilerini ben. Çok şekersin. Güle güle bebeğim.
Bye bye.
Bak seni arıyor. <laughs> Ya şimdi bizim peşimizden gelecek. Gel bakalım.
Bir.
<laughs> Heh, hadi gel. Ne oldu? <laughs> Çok şeker. Yine gelecek ki bak geliyor. <laughs> Bugün köpüşümüzle hayatımızın beşinci günü müydü? Beş mi oldu?
Bilmiyorum.
Beş ya da altı neyse. Gel bu tarafıma Beril. Bu tarafa gelebilirsin aşkım.
Bak.
Dün şöyle bize köpek eğitmeniyle konuşuyorum bir tane. Veterinerimiz bir de köpeği, köpeğin kendi sahibi, yani annesinin sahibi. Bize dedi ki sürekli yanında olursanız hep ağlar ve hep sizi ister ve sizsiz evde asla yalnız kalamaz. O yüzden ara ara dedi onu böyle mesela ilk yarım saat, sonra işte bir saat, sonra işte iki saat, üç saat siz evdeyken bile yalnız bırakın. Mesela yatak odasına takılın, gitmeyin yanına salondaysa dedi. İlk gün işte biz evden çıkmadan onu bir saat falan salonda bıraktık. Yarım saat pardon. Sonra işte bir saat, ertesi gün falan. Dün akşam ilk defa e, yaklaşık üç saat falan evde yalnız kaldı çitin içinde. Çünkü tuvalet eğitim bitene kadar orada kalması gerekiyor. E, özellikle vet, hani veteriner ve eğitmen bunu söylüyor. Orada durması gerektiğini bilmesi gerekiyor diyor. Yanına bir yumoş koyduk, yani şey pofuduk bir ayıcık diyeyim. Ama köpek.
Köpek. Pofuduk.
Yani işte ne deniyor? Ha, peluş oyuncak söyleyemedim.
Peluş köpek.
Onu koyduk ve inanır mısınız hiç ağlamamıştı biz geldiğimizde. Çünkü ağlayınca burada gözyaşlarının izi oluyor. Hiç ağlamamıştı.
Köpeğin üstünde yatıyordu.
Köpeğin üstünde yatıyordu. İşte kakasını yapmıştı. Ben hemen temizledim. Sonra e, gece de hiç ağlamadı. Sabah altıya kadar. Altıda da kakasını yapınca bağırıyor, beni çağırıyor. Gittim tuvaletini temizledim. Sevmiyor onun orada kalmasını. Temiz köpek. Yerim onu ben. Ondan sonra e, Cookie işte direkt orada takıldı. Biraz kucağıma aldım, sonra biz Beril de benle uyanmıştı. Tekrar uyuduk. Hani bu gece gayet huzurluyduk. İlk defa bu gece hiç ağlamadı. Köpeği koyduktan sonra yanına ve hiç bağırmadı. Ve şey yapıyor değil mi? Köpeğin sırtına kendi sırtını yastığı. Yani öyle işte kızlar. Alıştık mı? Alıştık. Çok tatlı. Çok seviyorum. Öyle böyle değil, anlatamam size. İsmini de paylaşmış mıydım hatırlamıyorum da. İsmi de Cookie oldu. Neyse şimdi arkadaşlarımla kahvaltıya gidiyoruz. Aslında kız kıza gidecektik yani biz yetişkinler olarak. Benim çocuklarım genelde öyle sevmiyor. Ama gelmek istediler. Ben de dedim o zaman beraber gidelim. Şu arkada da çok tatlı bir köpek var. Çaktırmadan onu da çekeyim.
Taç.
Tacı var ya Sihirli Annem'deki onun cinsinden ama bebek. Neyse gidiyoruz, az kaldı. Ben de öyle size beşinci günden haber vereyim dedim. Zübeyde diyor ki sence nereli, dedim ki söyledim Mardinli. <laughs> Zübeyde'nin kuzeni kadar. Kahvaltımız da böyle tam bir ordu serpme kahvaltısı. Berilece hazır mısın kuymağa? <laughs> Ben söyleyeyim. Şuraya geldik, bizim evin yanındaki pet shop. Buradan e, Cookie'mize şey alacağız. E, diş kaşıması için işte bir şeyler, kıyafet falan. Ondan sonra eve geçeceğiz. Beril Duman'a da bir şey alacağız değil mi?
Bir de kıyafet alacağız.
Bugün Duman'a, bugüne kadar Duman neler aldık? Bir de Duman kıyafet sevmiyor aşkım, o kedi.
Hayır, Cookie'ye.
Ha, tamam Cookie olur da Duman olmaz.
Cookie'ye kıyafet alacağız.
Dumanla eziyet yani, o hiç sevmez öyle kıyafet falan. Anında çıkartasma da sevmiyor. Cookie'ye kıyafet almaya. Şu çok güzel değil mi? Tam da şey, tüylerin rengi aslında gri de çok güzel ama kahverengi alırım alırsam.
Pembe almak isterdim ama erkek.
Şimdi ona şey kıyafet değil de şu an şey alacağız. Kim? Yani diş kaşıyıcı bir şeyler alacağız.
Kıyafet alalım.
Şimdi Pet Shop'tan çıktık, çok güzel şeyler aldık. Cookie'li. Dumoş'a bir şey bulamadık çünkü dum- Duman'a baktığımız her şey zaten bizde var.
Tırtıl. Ama tırtılı aldık bunlara.
Aynen tırtıl aldık, bir de bir tane daha peluş oyuncak aldık ona. Eve gidince size aldıklarımı çekerim. Çok güzel şeyler var ama bizimki yedi yüz gram olduğu için şu anda ne bir kıyafet oluyor, hiçbir şey olmuyor. Hatta işte kilosunu yaşını sorduklarında işte elli günlük dediğimizde bu olmaz, bu alamazsınız, bu olmaz, daha çok küçük falan dedikleri için sadece yani onun için üç aylık olması gerekiyormuş mesela.
Lollipop gibi bir şey vardı, onu alacaktık. İşte alamadık. üç dört
İşte her şeyi, çoğu şeyi bıraktık, alınabilecekleri aldık ve çıktık. Şimdi eve geldiklerimde geldik. Aldıklarımızı çekeyim. Şunlar şöyle kenarda kalsın. Pet Shop'tan aldıklarımızı. Şöyle bir pet aldım bebişe. Ondan sonra hemen çekiyorum. Böyle bir oyuncak aldım. İçerisi çok kalabalıktı Pet Shop'ta, o yüzden çekemedim. Şöyle bir e, top aldık. Yalnız topun neresindeydi? Şurasında böyle banyo oyuncaklarında olan o ses var ya, böyle sıkınca böyle vik vik ses çıkartıyordu. Şimdi gece gündüz oynar, rahatsız olur komşular diye onun vik vik olan kısmını <laughs> çıkarttırdım orada, sağ olsunlar çıkarttılar. Sonra çok küçük diye e, büyük diş kaşıyıcı vermediler. Dediler ki bu olsun. Ama ben yine de hani bir tık, çünkü büyük şeyleri de ısırmayı seviyor. Hani daha büyüdüğünde de kullanır diye. Çünkü dişleri dokuz aya kadar çıkacak. O yüzden bir de bunu aldım. E, kahverengisini bulmaya çalıştık ama kahverengi yoktu. Bu renk vardı. Bunu aldım. Şimdilik alabileceklerimiz bunlardı. Bunları aldık.
Şimdi hemen onun e, pedini değiştireceğim. Çitin içindeki. Ondan sonra da bunları koyacağım. Umarım ki sever. Şimdi eve girer girmez pedini temizledim.
Evet.
Ondan sonra şimdi oyuncaklarını vereceğiz.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Ama çiş yaptı bu arada.
Bir şey olmaz.
Temizleyelim onu.
Al bakalım. Bak bu da senin oyuncağın. Hoşuna gider belki. Topu sever mi? Bence sever.
Aslında topu atarız, o da koyalım.
Topu ısırmaya çalışıyor. Yerim seni ben.
Şeyini de koyalım. Şey,
Ayrıca yıkayacağım. Oğlum dur şimdi ben diş kaşıyıcılarını yıkayıp getireceğim.
şeyini mi?
Tuvaleti vardır diye burada bir on dakika tuvaleti var mı diye bekleyecek. Evet bakın diş kaşıyıcıyı verdik. Anında var ya hemen aldı değil mi benim oğlum?
Hemen
Diğerini de oraya koyduk. Bu da topu. Belki hoşuna gider oynar onunla. Ha hemen topa gitti ya. Sererim ben seni serelim. Ama topu ısırmaya çalışıyor. Tabii ki topu ısıramayacak. Dur bakayım sen burada diş, diş kaşıyıcını uğraş. Bakalım onu da ısıracak mı? Hayvanı sevdi.
Bunu daha çok sevdi bence. Bu oyuncuyu bence sevmedi.
Hadi bakalım oyna pofuduk.
Oyuncağın uçlarını yani şey yapıyor.
Evet. <laughs> Çok tatlı ya. Çok güzelsin. Cookie. Hayır de Berilece böyle ısırmaya çalışsa hayır diyeceğiz. Onu öğreteceğiz. Değil mi Cookie? Gel. <laughs> Çok tatlı. Şimdi kendime şöyle çok tatlı bir kahve yaptım. Şu da böyle yurt dışından gelen güzel bir çikolata. Sanırım Nestle'nin, yanlış görmediysem. Çok güzel. Yani böyle mentollü, çilekli, e, bitterli çok tatlı bir çikolata. Size pofuduğumu da çekeyim. Şu anda uyuyor. Elif ablalar geldi onu görmeye. Bu arada eşim bana Dyson Airwrap almış. Ona da buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Çok tatlı. Onu da bir ara sizinle inceleriz. Burada benim pofuduğum uyuyor. Şiş yapmış. <laughs> Niye orada gidip telin yanında yatmış acaba? Çok seviyor orada uyumayı. Neyse. Bugün beşinci günün akşamı hiç bağırmadı, hiç ağlamadı. Bize de gayet alışmış bir vaziyette. Dumanla da çok tatlı. Ee, uyurken oraya koydum. Bir de kapısını bilerek kapatıyorum ki evde duman var biliyorsunuz. O da çok küçük. Ee, duman ona yaklaştığında o havlıyor. Duman ona bir şey yapabilir. Yani ona o konuda güvenmiyorum. Çünkü daha çok küçük sonuç itibariyle. Burayı da onun e, gözlü yaptık. Bu petler dolaba sığmıyor. Alt katta onun bütün eşyaları var. Orası da onun alanı olmuş oldu. Böyle yani. Her sabah böyle pedini değiştiriyorum. Temiz pedi de kenarda bırakıyorum. Koltuktan düşmesin, dikkatli ol Beril. Bunu da böyle poşetle atacağım. Onlar zaten şey, su geçirmediği için hiçbir şekilde şey yapmıyor. Duman da her sabah geliyor, biz ne yapıyoruz diye bakıyor ve mutlaka suyundan içip mamasını da bir yalıyor.
Gene saçım.
<laughs> Saçını geri at Beril'ciğim, bak hep söylüyorum lütfen. Lütfen aşkım. Günaydın paşam, nasılsın? Bugün altıncı gün. Alıştın mı bebek kardeşine?
Halıyı kaldırıyorum. Çünkü veterinerimiz de e, köpeğin işte annesinin olduğu kişi de diyor, Cookie'nin. Diyor ki e, halı pet gibi yumuşak olduğu için kafası karışır. E, en azından pede yakın yerde halı olmaması gerekiyormuş. Yani en azından iki buçuk aylık olana kadar. Ama zaten ev sıcacık, bir ay halısız gezeriz. Şunu kaldırayım. Hani öyle çiş yapıyor mu diye sorarsanız yapmıyor. kırk dakika tutuyor kucağımızda. Zaten kırk dakikada bir çitin içine koyuyoruz. Çişini yapınca alıyoruz. Hani o her şeyi de öğreniyor. Hani ben çişimi yapınca beni alıyorları da öğreniyor. E oldu sana ya. E oldu sana kuzum. Alacağım, bekle dur. Çok küçüksün halıya. Şimdi ben bu halıyı makineye atarken peşimde geliyor, ayağıma dolanır. Onu göremem. Ezilir diye korkuyorum. O yüzden şimdi oraya koydum. Çok şey yani bir anda böyle ayağınızın altına giriyor. Şu kadar çok korkunç. Çok dikkat etmek gerekiyor. O yüzden şimdi halı gitti. Evet, buraları da mis gibi bir süpürürüz. Dur koymayı süpüreyim, öyle alayım onu. Yere çok yakın ya şu anda. Yere çok yakın olduğu için süpürmek gerekiyor ağzı. Biliyorum ben. Şimdi böyle kahvaltıyı eşimle kendime domates, biber, yumurta yapayım dedim. Bakın yanımda kim var. Fufuduk. Cookie. Cookie. Daha ismini ezberlemedi. Ben yemek yaparken Duman, Cookie hep yanımda. Niye böyle benim evime gelen bebişler? Cookie'nin kardeşinin anası Gül kahveye geldi. <laughs> Nasıl anlattım ama Kakao'nun anası. Gül, bak onları e, babam getirdi. Şeyden, mandalinalar çok lezzetli.
Şunlar mı?
O da senin olsun aşkım. Ares'le beraber yersiniz.
Teşekkür ederim tatlım.
Evet, senin bebişin nasıl?
Çok iyi.
Alıştın mı?
Alıştık.
Lohusalık nasıl gidiyor? <laughs>
İyi gidiyor. Tacımı takmayı unuttum.
Kırmızı tacımızı takıp fiyonklarımızı yapacağız. Ama gerçekten yeni doğmuş bebeğim var gibi.
Aynen.
Yani ben öyle hissediyorum.
Aynen.
Dışarı çıkınca hep aklın onda olmuyor mu?
Evet, koşarak gidiyorum.
Benim de onda. Tam olarak benim altıncı günüm, senin beşinci günün. Zaten sen bir gün sonra sahiplendin. Ben de bir gün önce.
Evet ama doğum tarihleri aynı, on sekizde.
Aynen. Bir de var ya suratları da aynı. Fotoğraflarına bakıyoruz. Dört kardeş, dört erkek kardeşin arasında bizimkiler ikiz gibi. Çok da minnoş. Ömrü uzun olsun kara kuzuların. <laughs>
Amin. İki aylık olacaklar on sekizinde.
Şey diyor bana Gül, sen diyor boşuna isim düşünme. Zaten ne koyarsan koy kara kuzum diyeceksin. <laughs> Doğru ama öyle diyorum.
Evet. Aynen.
Bugün Cookie ile yedinci günümüz. <laughs> Ve şu anda akşam. Ben de misafirlerim gelecek. Onlara e, kısır, börek, dolma, e, ondan sonra tatlı, pizza, bir de bir şey daha yapmıştım. Ha, yoğurtlu böyle çok güzel soslu bir mantı yaptım. Cookie'yi de görecekler gelenler. <laughs> Bak diş kaşıyıcısını verelim aşkım. E, üç gündür gece hiç ağlamıyor. Hiç böyle biz bizimle yatıyor bildiğiniz, bizimle sabah kalkıyor. Hiçbir şekilde böyle ya evin insanı gibi Berileci. Sence Cookie bizi yabancılıyor mu şu anda? Artık biz bir aile olduk. Bizim ailemizin bir parçası oldu benim kuzum. Çok tatlı. Siz gelince böyle pıtı pıtı bir koşuşu var, <laughs> oraya gidişi var. Çok şeker.
Tabii arada kaçırıyor. O yüzden halılarımızı kaldırdık, söylemiştim zaten size. Çünkü orası yumuşak, orası yumuşak, sert yerin tuvalet yapılmayacak yer olduğunu kodlaması için halısız olması gerekiyor. O yüzden çok böyle çıplak yerde bırakmıyoruz hasta olmasın diye. Hemen ya altına bir şey koyuyoruz ya kucağımıza alıyoruz falan. Onun dışında oynatıyoruz. Patilerinden de de göbeğinden soğuk alıyor çünkü. Masamızın son hali. Biz şöyle yapalım mı? Size arkadaşlarınızla masada hazırlayın. Mutfak masasında verilecek. Burada da yetişkinler otursun. Çünkü sığamayız. Olur mu? Evet, bugün Cookie ile sekizinci günümüz. Cookie'ciğim de burada. <laughs> Şu anda uyuduğu için kapısını kapattım. Çünkü kapıyı açacağım. Duman gelecek ya, iki hafta boyunca veterinerimiz kapılar açık, yalnız kalmayacaklar dedi. Kapıları ya açtığınızda çitin kapısı kapalı olsun dedi. Bu da tuvalet eğitimi için var bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani hiç hayatında köpek bakmamış, köpek beslemekle, köpek sahiplenmekle alakalı bilgisi olmayanlar için söyleyeyim. Küçük alanlarda tuvaleti öğrenmek için böyle bir çit zorunlu. Yani biz köpeği veterinere götürdük ya, veterinerimizin ilk sözü çit aldınız mı oldu. Ee, böyle odalara kapatmak falan, bu şekilde hani köpek psikolojik olarak etkileniyor. Sizin yanınızda çitin içinde yirmi dakikada bir çitte on dakika bekleyecek, sonra çıkartacaksınız. Zaten o kadar geziyor ki ben bütün halıları kaldırdım zaten salondan, biliyorsunuz hiçbir yerde halı yok. İstediği gibi geziyor, sere serpe kara kuzum. Ee, öyle yani, dün de doğum günü vardı ya, şu an sesim size bir farklı geliyordur. Arkadaşlarla balkonda oturduk, işte Dilara, Elif abla gelmişti, Gül vardı, Hatice abla vardı, çoluk çocuk vardı, beş kadındık. Doğal olarak balkonda oturduk, hizmet et, içeri gir, dışarı çık. Balkon soğuk, ben de ince elbise giymişim, elbisem çok tatlıydı. Ee, ince kilotlu çorap falan derken sonuç soğuk almışım. Neyse olsun, geçer. Sizi seviyorum, grip falan değilim yani, Cookie'ciğime bulaşmaz ama sadece böyle üşüttüm, farkındayım. Sizi seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. <laughs> Söylemeden geçmeyeyim. Umarım ki sizinle çok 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 güzel şeyleri daha paylaşmaya ömrümüz yettikçe fırsatım olur.